Aliağa'yı ziyaret eden AK Parti İzmir Milletvekili Hamza Dağ, M H P'li Belediye Başkanı Serkan Acar'dan şantiyeye dönen ilçedeki çalışmalar hakkında bilgi aldı. AK Parti'nin hiçbir zaman belediye ayrımı yapmadığını ifade eden Dağ, C H P'lilerin böyle bir algı yaratmaya çalıştıklarını ileri sürdü. AK Partili Dağ'ı Aliağa'ya gelişinde Milliyetçi Hareket Partili Belediye Başkanı Serkan Acar karşıladı. Dağ, AK Parti Aliağa İlçe Başkanı Yaşar Akbulut'la birlikte AK Partili Belediye Meclis Üyesi Kazım Ulaş da eşlik etti. Başkan Acar, Milletvekili Dağ çalışmalarla ilgili bilgi verdi, Aliağa hepimizin dedi.
Aliağa hepimizin artık siyaset üstü burası, Aliağa'ya hizmet için buradayız hepimiz. Bunun yanında biz burası ile ilgili gerekli peyzaj düzenlemesi, çevre düzenlemeleri ve bu yaptığımız çalışmalarla ilgili gerekli izinlerimizi aldık. Ama e, ticari alanlar burada tabii koruma, az önce de sohbet oldu. İşte ticari alan, kafelerimiz olsun burada. İnsanların aileleriyle birlikte geldiğinde çocuklarımızın işte ailelerinde vakit geçirebileceği yerler olsun istiyoruz. Bu noktada da e, desteklerinizle inşallah hep birlikte e, buraya güzel bir eser bırakalım.
Aliağa Belediyesi'nin prestij projelerinden yapımı devam eden Avcı Ramadan Rekreasyon Alanı projesi çalışmalarını yerinde inceleyen İzmir Milletvekili Hamza Dağ, AK Parti olarak tüm belediyelere eşit mesafedeyiz şeklinde konuştu.
Cumhuriyet Halk Partili, Milliyetçi Hareket Partili, Barış ve Demokrasi Partisi, hangi siyasi parti olursa olsun her siyasi partiye mensup belediyelerin İller Bankası almış olduğu bir meblağ var. Bunda e, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı da bunu söylediği zaman e, az aldığım bir dönem varsa ve eksik aldığım bir dönem varsa bunu ifade et dediğimiz halde hiçbir zaman bunlara cevap vermedi. Bu tamamen altı boş e, bir söylem. Ve bu söylem üzerinden de Cumhuriyet Halk Partisi aslında kendi beceriksizliğini kapatıyor. E, bu İzban eğer hükümet desteği olmamış olsaydı şu anda bu kadar faal bir noktada olmaz söz konusu değildi. Sayın Kocaoğlu çıkar basına, basında biz doksan kilometre metro yaptık der. Halbuki yaptığı metro on yılda beş kilometre metrodur. İzban'ı kasteder ama İzban hükümetle beraber belediyenin birlikte yaptığı şeydir. Bugün de yaşadığımız, biz hiçbir zaman bir belediyemiz bizden bir talepte bulunduğunda o talebin eğer mevzuat noktası bir sıkıntısı yoksa gerekirse mevzuat da değiştirilir. O çok şey değil ama yani bu anlamda yapılması gereken, üstümüze düşen ne varsa yapmak noktası her zaman için uğraş verdik. Bunu aslında Cumhuriyet Halk Partili Millet Belediye Başkanları da biliyor. Onların da zaman zaman bizden e, talepleri olabiliyor ve o talepleri de biz e, yerine getiriyoruz.
AK Partili vekil incelemelerinin ardından Aliağa'dan ayrıldı. Küçük işletmelerin ekonomide daha fazla söz sahibi olmasını isteyen ve ilçe esnafını canlandırmayı amaçlayan Karşıyaka Belediyesi, Mayıs ayının ilk haftasında çarşı alış